Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gizem videosu çözeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Etrafı göstereyim. Aa,
Bu ne?
oha! Abi kan bu. Oha, et parçası olabilir. Oha! Arkadaşlar bir ev bulduk. Gel Ahmet. <gasps> Bir yer buldum lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ömer sen.
Altımız delik.
Oha, altımız delik. Abi ilk önce sen önden git hadi.
Cam parçaları.
Ya üstüne sonra bakarız.
Tamam.
Oha! Oha abi altı çok... Arkadaşlar! Çukur göster. Arkadaşlar şuradaki çukuru görüyorsunuzdur. Şuradaki.
Gel gel çatıya çıkak, merak ettim.
Ah. Oha, çatıda kar var.
Yemin et.
Vallahi. Bak.
Kapatmıyorsun.
Arkadaşlar çatıda kar var.
Kafana dikkat et. Demirlikler var.
Arkadaşlar tam.
Delik var.
Oha! Ben fark etmedim. Arkadaşlar delik var. İçi ver, içeri göster. İçeri sızak mı?
Sızak mı lan?
Bilmem.
Sızmayı denersek ışınlanır mıyız?
Abi. Ay burası feci kötü ha. Burası mezarlık mıdır?
Bilmem ki.
Ay ama çok şey olur yani. Arkadaşlar kapı. Bu kapıyı açak mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şuna abi gel.
İçine girmeyi dene.
Arkadaşlar. Oğlum içine niye giriyorum ya?
Hadi hadi.
Bismillah.
Arkadaşlar oha, ben de deneyeceğim. Ah, arkadaşlar. Burası neresi?
Lan Ahmet korkuyorum ya.
Ah.
Nereye geldik abi?
Gel gel şuraya bakalım. Gel gel. Oha bir tane ormana gelmedik değil mi?
Yok lan. Arkadaşlar o şeyin içine girince böyle oldu. Ne oldu? Hayır.
Elim tutun. <coughs> Oha yardım etsene.
Mal ya.
Nereye bak. Gel şuralara bakalım. Gel buraya gel. Allah.
Ne? Arkadaşlar böyle serilerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone atmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar burası kapalı.
Abi. Barınak buldum abi.
Ne?
Vallahi de bir yer buldum ha. Burada sığınabilir miyiz?
Sığınırız abi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Oha terlik. Vallahi de billahi de terlik. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Kaç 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 kaç.
Tekrar ışınlanmamız lazım.
Ne?
Tekrar ışınlanmamız lazım.
Abi nereye ışınlanacağız? Düşüyorum. Düşüyorum. Düşecektim ha.
Yusuf bir çözüm bul.
Abi şuradan şuraya atlamaya çalışacağım. Ya buraya tamam mı? Arkadaşlar çözek çözek. Abi burayı biraz daha çözmemiz lazım bize. Oha. Gel gidelim. Abi bu neresi? Sesini çekiyorum. Gel şuraya geç.
Yusuf şu kapıdan içeri girmeyi dene.
Abi giyiyorum.
Gir. Arkadaşlar ışınlandı, ben de girmeliyim. Arkadaşlar buraya ışınlandık. Ah.
Eski yerimize ışınlandık. Neyse o zaman. Arkadaşlar diğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay. Güle güle arkadaşlar.